Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Soru problem çözümleriyle devam ediyoruz. 5. sorumuza geldik. 7. üniteden. Soru diyor ki iki boyutlu bir akımda hız dağılımı U eşittir 2xy eksi t kare ve V eşittir x kare eksi y kare artı 10t verilmiştir. A. Bu akım fizik olarak mümkün müdür? B. Bu akım permanent mıdır? C. Bu akım hız potansiyelli midir? Hız potansiyelli ise potansiyel fonksiyonunu bulunuz. D. Bu akımın akım fonksiyonunu belirleyiniz. E. Bu akım alanında bu akım bu A 1.2 metre noktasında ve T eşittir 1 saniye için hız ve ivme bileşenleriyle bileşke hızını ve bileşke ivmesini hesaplayınız demiş. Hemen çözüme geçelim. Bu soruda bize iki denklem şöyle vermiş. Fiziksel olarak mümkün müdür diye soruyor. Fiziksel olarak mümkün olup olmaması için ne yapmamız gerekiyordu? Süreklilik denklemi sağlıyorsa mümkündür diyoruz. Yani U x'e göre kısmi türevi artı V y'ye göre kısmi türevi eşittir 0 olmalı ki fiziksel olarak mümkün diyebilelim. Hemen U'nun x'e göre türevini alacak olursak nedir? Şimdi burada görmüş olduğunuz U burada. X'e göre türevi eşittir bu t. X ile alakası yok. 0 olacak. Sabit bir sayı. Burada x, y türevi alacak olursak y sabittir. X'inin türevi 1 olacaktır. Yani 2 y'dir. Aynı şekilde V'nin y'ye göre türevi alacak olursak yine burada görüyoruz. Y'ye göre türevi aldığımız için bu 0, bu da 0'dır. Sadece eksi y karenin türevi eksi 2 y olacaktır. Güzel. Bu 2y çıktı. Bu da eksi 2y çıktı. Ve bu ikisinin toplamı 0 olur mu? Tabii ki olur. Yani 2y artı eksi, yani eksi 2y eşittir 0 olduğundan diyoruz ki fizik olarak mümkündür.
Mümkün. Tamam. Geliyoruz B şıkkına. B şıkkında ne diyor? Permanent mıdır değil midir diye soruyor. Biz başta şöyle bir şey söylemiştik. Eğer verildiği denklemde T varsa, T değişkeni içeriyorsa bu akım fonksiyonu permanent değildir demiştik. Eğer T yoksa permanenttir ama T varsa permanent değildir. Ama şöyle bir yöntemi bulmak için şey vardır. Şöyle yapıyorduk. U T'ye göre türevi diyoruz. Eşittir 0 ve V de aynı şekilde T'ye göre kısmi türevi eşittir 0 ise o zaman permanent. Ama 0 değilse permanent değildir diyecektik. Hemen şöyle alıyor. Yani permanent olabilmesi için bu şart sağlanması gerekiyor. Ama şimdi buraya bakacak ki görüyoruz. Eğer bu T'ye göre türevi alacak olursak bu eksi 2t olacak. Burada da T'ye göre türevini alacak olursak 10 olacaktır. Buradan yani şöyle U'nun T'ye göre türevi eksi 2t. Çünkü burada t kare var. Eksi t kare var. Burada da 10t olduğu için yani V'nin T'ye göre türevi de bize ne verecek? 10 verecektir. Ve bunlar sıfıra eşit değildir. Yani neymiş? Permanent değilmiş. Permanent değildir. Tamam. Gelelim G şıkkına. Bu akım hız potansiyelli midir diye soruyor. Hız potansiyelli olup olmadığını öncelikle kontrol edelim. Hız potansiyelli ise potansiyeli denklemini bulalım. Hız potansiyeli olup olmaması için ne diyorduk? U'nun X'e göre değil Y'ye göre demiştik. Yani tam tersi. Ve V'nin X'e göre çıkardığımızda sonuç sıfır olmalı ki permanent olsun. Ya böyle ya da bunlar birbirine eşit olmaları. Zaten bu birbirine eşit olduklarını çıkarımı sıfır olacaktır. Güzel. Şimdi onların türevlerine bakalım. Şimdi U'nun Y'ye göre türevi alacak olursak. Şöyle gelelim bakalım. U nerede burada? Y'ye göre türevini alacak olursak burada T zaten gidecek. Burada Y var, bir de X var. X'i sabit kabul edeceğiz. Y'nin türevi 1'dir. Yani 2x olacaktır. U'nun Y'ye göre türevi eşittir 2x'dir. Aynı şekilde V'nin X'e göre türevi de 2x'dir.
V'nin x'e göre türevi de 2x'dir. Ve bunlar çıkardığımızda birbirine eşit oldukları için yani bu şart sağlanmıştır. Yani 2x eksi 2x eşittir 0 olduğundan bu akım hız potansiyellidir diyoruz. Hız potansiyellidir. Tamam. Bize ne demişti? Eğer hız potansiyelli ise hız potansiyel fonksiyonu bulunuz demiş. Potansiyel fonksiyonunu nasıl bulacağız? Şöyle bir şey yapacaktık. Q fonksiyonu getiriyorduk. U Q fonksiyonu x'e göre kısmi türevi bize U veriyor. Ondan sonra V de Q fonksiyonun y'ye göre kısmi türevi bize V veriyordu. Evet, buradan yola çıkıyoruz. Şimdi şöyle bu aşağıya alalım. Buradan Q fonksiyonu çekecek olursak şöyle olacaktır. U çarpı dx. U nedir? Hemen değerini yazalım. U burada 2xy eksi t kare. Yani 2xy eksi t kare çarpı dx oluyor. Bunun integralini alacak olursak integral x'e göre alıyoruz. Onu dikkat edelim. Buradan Q çektiğimizde eşittir 2x. İntegral x'e göre aldığımız için x kare bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla 2 gider, x kare çarpı y eksi t kare çarpı x artı c1 sabit yani artı sabit diyebiliriz. Tamam. Burada da aynı şekilde Q çektiğimizde V çarpı dy olacaktır. V'nin integral burada denklem x kare eksi y kare x kare eksi y kare artı 10t dy'dir. Bu da aynı şekilde y'ye göre integralini alacak olursak y'ye göre integral alacağımız için x kare çarpı y olacak. Ondan sonra eksi x küp bölü 3 olacak. Bir de artı 10 t çarpı y artı sabit c olacaktır. Devam ediyor arkadaşlar. Bu 1, bu 2 dersek bizim genel denklemimiz bu ikisinin toplamıdır.
Eşittir diyoruz. Burada x kare çarpı y var. Burada da x kare çarpı y var. İki tane x kare çarpı y var. Ondan sonra başka ne var? Burada eksi y kare, yani eksi 1 bölü 3 y küp. Bundan sonra burada t kare çarpı x, negatif işareti. T kare x. Burada da 10 t çarpı y artı sabit c şeklindedir. Yani burada denklemi bulmuş olduk arkadaşlar. Artı sabit c'miz. Devam ediyoruz. D şeklinde bu akım fonksiyonu belirleyiniz demiş. Güzel. Akım fonksiyonu nasıl belirliyorduk? Onu da bir hatırlatalım. D şıkkı. Akım fonksiyonu biz az önce hız potansiyeli bulurken, yani U eşittir ne demiştik? Q bölü, yani Q x'e göre demiştik. Ama gerçekte Q neye göre? Y'ye göre. Ha, bir dakika. Burada evet x'e göre demiştik ama burada akım fonksiyonu bulmak için tam tersi yapıyoruz. Y'ye göre alıyorduk değil mi? Aynen öyleydi. Bir de V de aynı şekilde bunun tam tersi. Yani Q'nun x'e göre alıyor. Buradan dolayısıyla çektiğimizde Q eşittir U neydi? 2xy eksi t kareydi. Bu y'ye göre. Buradan integral çektiğimizde Q eşittir ne olacak? Y'ye göre aldığımız için x çarpı y kare olacaktır. Eksi t kare çarpı y artı sabit. Buradan da aynı şekilde Q çektiğimizde eşittir. V neydi? X kare eksi y kare artı 10 t idi. Bu da x'e göre türevi integrali alacak olursak Q eşittir ve x'e göre aldığımız için x küp bölü 3 eksi y kare çarpı x artı 10 t çarpı x artı sabit olacak şekilde. Ve bunların toplamı da işte burada da gördüğünüz gibi mesela neydi ortak?
Burada y kare çarpı x, burada da y kare çarpı x var. Yani sonuç olarak Q eşittir 2 tane x'i çarpı y kare eksi neydi başka? Burada x y kare çarpı x, burada da eksi t kare çarpı y. Burada ne var? Ha, pardon, bu yok böyle şey. Artı burada x küp bölü 3, ondan sonra eksi t kare çarpı y artı 10 t çarpı x artı sabittir. İşte denklem böyle. Bu akıma ait fonksiyon, yani akım fonksiyonu bu şekilde yazmış olalım arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Son soru. Bu akım nokta A 1 ve 2 metre noktasında T ile 1 için hız ve ivme bileşenlerini bulunuz demiş. T1 demişti değil mi? Yani bizim şey vardı, U denklemimiz neydi? 2x çarpı y ondan sonra artı 10 t idi değil mi? Artı 10 t, aha, x y eksi t kare artı 10 t bu için eksi t kareydi. Ve v de aynı şekilde x kare eksi y kare artı 10 t idi. Şimdi bize ne demiş? A noktası demiş. A noktasında yani x 1, y de 1 ve t de 1 olarak alın demiş. Şimdi burada öyle alacak olursak sonuç ne olacak? V ile U eşittir. Burada x ile y 1 ise 2'dir. Eksi t de 1 ise 1'dir. Yani sonuç 1 metre bölü saniye olacaktır. Hız ya. Hız birimi verdik. V de eşittir. Aynı şekilde 1 kare eksi 1 kare 0 olacaktır. Burada sonuç 10 metre bölü saniye olacaktır. Tamam. Hız bileşenleri böyle bulmuş olduk. Hız bileşenleri böyle. Bileşkesi ise bunların toplamı, yani büyük hız karekök içerisinde U kare artı V kare bize bileşke hızı verecektir. Yani 10 kare artı 1 kare bize bileşke verecektir. Bileşke buradan kaç buluruz?
10.05 metre bölü saniyedir. Evet, hızın bileşeni ve bileşkesini de bulmuş olduk. Bu bileşkeyi mesela vektör olarak yazacak olursak nasıl olacak? U i şapka 1 i şapka artı 10 j şapka şeklinde de yazabiliriz. Güzel. Soruda başka ne soruyordu? Hız ve ivme bileşenleri ile bileşke. Hız ve ivme. Şimdi hızın bileşeni ve bileşkesini de bulduk. Gelelim ivmeye. İvmeyi nasıl buluyorduk? A yani bileşkelerini buluyoruz. AX bileşkesi eşittir neydi? Du bölü dx çarpı U artı du bölü dy çarpı V artı du bölü T şeklinde buluyorduk. Eşittir diyoruz. Du bölü dx yani U x'e göre türevi alacağız. U x'e göre türevi ne verecek bize? 2y veriyor. 2y, y kaç? Y 1. O zaman 2 verecektir. Çarpı U. U kendisi kaç? 1 metre bölü saniyedir. Güzel. Artı U yine y'ye göre türevi. Y'ye göre türevi de aynı şekilde 2x verecek. Ve x'i kaç? 1 olduğuna göre 2'dir yine. Çarpı V. V kaç? 10. Tamam. Artı du bölü dt yani t'ye göre türevi. U'nun t'ye göre türevi eksi 2t verecektir. Ve t kaç? 1. Yani eksi 2 oldu. Bunun sonucunda da 2 ile eksi 2 gider. Burada 20 kalır. Yani 20 metre bölü saniye kalır. Bu x bileşkesi. Tamam, gelelim y'ye. Y nasıl biliyorduk? Y de aynı şekilde dv. Buradaki U, U, U yerine V yazacağız. Bu kadar. X, Y için. Dv bölü dx çarpı U artı dv yani V denklemi y'ye göre türevi çarpı V kendisi artı dv bölü dt şeklinde yazıyoruz. Eşittir diyoruz. V x'e göre türevi ne verecek bize? Burada gördüğünüz gibi bunlar 0. 2x'dir. Ve x 1 olduğuna göre yine 2'dir. Çarpı U. U kaç? 1. Artı diyoruz. Ve y'ye göre türevi. Y'ye göre türevi de eksi 2v verecektir. 2y verecektir. 2y, y 1 olduğundan o zaman eksi 2 diyoruz. Çarpı V'nin kendisi. V kaç? 10. Ondan sonra artı V t'ye göre türevi 10 verecektir.
Güzel. Bunun sonucunda da burada 2 20. Mesela burada eksi 20 artı 10 ne oldu? Eksi 10 oldu. Artı 2 eksi 8 olacaktır. Eksi 8 metre bölü saniye kare olacaktır. Evet. Y bileşkesi de şu şekilde bulmuş olduk. Şimdi gelelim A bileşeni de. Bileşenler bunlar. Gelelim bileşkeyi bulalım. Bileşke de eşittir neydi? AX kare artı AY kare. Yani eşittir 20 kare artı eksi 8'in karesi. Onun sonucunda ne verecek bize? Yaklaşık olarak 21.54 falan metre bölü saniye kare çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bu soru bu şekildeydi. Bileşeni ve bileşkeleri de bu şekilde hesaplamış olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.